Arkadaşlar, arkadaşlar, inanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Evet, Umut'u yatırmış yere babası. Evet, ben de şöyle kar atayım şunlara. Al sana. Al sana. Medine babayı ne yapmışlar? Umut'u, Umut'u yatırdı yere gör. Ay, şimdi düşüyordum. Hadi babası, haydi babası, haydi babası. Aa, yenildi. Kara, kar atın şimdi buna. Evet, buna kar atın. <laughs> Medine, Medine şimdi büyük bir şokta. Arkadaşlar biz kardan adam yaptık. Onu daha size göstermeyeceğim. En sona göstereceğim. Ve koskocaman bir kardan adamı. Evet. <coughs> Koskocaman bir kardan adamı yaptık. Hayır. Hoppala. Çok eğlenceli ya. Doldurun babasını, atın babasına. <laughs> Evet. Hadi bir, hadi bir kardan adamımızı gösterelim bir. Telefona gelecek. Kardan adamımızı gösterelim bir dakika. Hadi. Umut. Medine gel. Medine geç, geç, git babanın yanına. Babanın yanına git. Babanın yanına git, babanın yanına. Gel, gel, tamam gel. Gel. Evet arkadaşlar. Biz koskocaman bir kardan adam yaptık. Evet. Her şeyini getirdik, havuç da getirdik. Bir atkıyı unutmuşuz. Şapkamızı unutmuşuz. Koskocaman bir kardan adam yaptık. Umut, Umut bir dakika, bir dakika. Evet. Şöyle bakalım mı? Merhabalar. Merhabalar kardan adam. Hadi bir fotoğrafınızı çekeyim ben size. Hadi bir fotoğrafınızı çekeyim.
Umut gel.
Hadi bir fotoğraf. Desem de inanmayın. Video. Video bu. <laughs> Umut.
Gel buraya.
Umut. Bakın kardan adam Umut'un boyunu bilen geçiyor. Çok büyük bir kardan adam yaptık biz. Bundan hemen hemen iki saat uğraştık arkadaşlar. Evet. Merhabalar kardan adam bizi sizin. Umut. Umut. Umut kardan adamımız nasıl olmuş? Medine. Bak. Abi. Abi. Oradaki çocukları da aldı. Evet. O zaman hadi başlayalım bakalım. Hadi Umut çok kaşındı bence. Umut'u biraz daha yatırın bakalım yerlere. He, bu da işi bile anneme saldır diyor. Merhabalar kardan adam, sen burada bekle tamam mı? Arkadaşlar Umut diyor ki anne diyor bunu diyor eve götürecek miyiz diyor. Ben dedim ki hayır oğlum, bu kardan adam eve girer mi dedim. Umut bu kardan adam eve götürmeye çalışıyor. Umut kardan adam eve götürecek misin? Umut kardan adam eve götürecek misin? He? Dev bir kardan adam yaptık biz. Dev bir kardan adam. Evet.
Ben acil koşmam lazım. Burada bir şeyler olacak. Hayır! Hayır! <laughs> Hayır! Dövün! Öldürün bunu! Öldürün! Yatırın bunu karda. Kara yatırın. Kara yatırın. Ya ben öldür. <laughs> Dev bir biz dev bir kardan adam yaptık. <laughs> Medine, Medine çok korktu kardan arkadaşlar. Medine yürümekte zorluk çekiyor ve yürüyemiyor. <laughs> Arkadaşlar çok emek verdik. Gerçekten çok emek verdik bu kardan adamımıza. Şöyle bir daha yakından göstereyim. Çok emek var arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar beğenmeyi, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Çok emek var arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet.